mister Aslan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dün ilk videomu attım ve bir abonem olmuş. Mutlu oldum. İlk abonemi ileride alacağım. Çok teşekkür ediyorum ona. Dünkü bölümlerde ne yaptık? Ya biraz ani giriş oldu. İlk öncelikle Age of History üç Türkiye serimizin ikinci bölümü, bölümüyle başlıyoruz. Dün Dünkü bölümde Azerbaycan, Ermenistan, Güney Osetya, Gürcistan, Abzanya, Suriye, Kıbrıs, Güney Kıbrıs, ondan sonra Yunanistan'ı yendik. Bu devletleri yenip toprakların gücümüze güç kattık. Şimdiki hedeflerimiz de Irak, Lübnan, bir de Avrupa'da Bulgaristan, Kosova, Arnavutluk gibi devletler elimize geçecek. Mısır'a saldırır mıyım belli değil. Bir diğer hedefimiz ise kendimize müttefik bulmak. Yani dünyadaki tek müttefiği olmayan devlet galiba biziz. Bizden başkaları da var. Mesela Romanya, ama ben Romanlar geçen bölümde gördüm. Çok az askeri var. Geçen bölümü izlediyseniz ya. Ama kimle olabilir? İlişkimizin iyi olduğu bir devlet. İran'la mesela. İran'la ilişki geliştirmek iyi olur. Çünkü İran oyunun başlarında siz onu yenmediğiniz zaman ve yenmediğiniz zaman o çok güçlü bir devlet olur. Yani bir kez yendiniz mi zaten İran çöküyor. Ama İran kimseyle savaşmamış. Genişlememiş. Ve burada çok Irak gözüme batıyor. Bir de medeniyet miras puanlarımızı veren. Ben burada genellikle askeri üstünlüğe hep veriyorum. Veya tüccar konseyi ya da ne ekonomik veri, ya ona yanlışlıkla verdim arkadaşlar, boş verin, ekonomik patlamaya verecektim. Neyse, olmadı, nasip değilmiş. Hadi şimdiki hedeflerimizden biri Irak İran müttefikliğinin bitmesi. O zamana kadar biraz daha yatırım yapalım. Çünkü arkadaşlar asimilasyon, ha, asimileleri yapalım ilk önce. Buraları asimilleştirelim. Yani zorla asimile ediyoruz yani. Hoşgörü politikası diye bir şey yok artık. Hoşgörü yaptık. Zamanında bize ne yaptıkları belli. Ermeniler. Nefret edilmeyecek biri değil. Bu bölümde başka ne yapsak diye düşünüyorum. Bir de teknolojimizi çok ileri seviyeye çıkarabiliriz. Mesela bununki kaç? kırk. Ondan sonra Romanya'nınki otuz dört. Bunlar bizimkinden az. Almanlar. Bir an neyse. Almanlarınki kaç? otuz dokuz. Aslında kimseninki bizim, bizimki de daha bir seviyede ama biz en iyisi olacağız arkadaşlar. En iyisi olacağız. O yüzden buradan yine hepsine gelip neydi? Akademi inşaat ediyoruz.
Hemen. Bu kadar tek bir tane akademi inşa edebildim. O da Adana'ya mı? Neyse, Adana'lar selam olsun. Bir de Kıbrıs adasında her şeyi yapmak istiyorum. Tamamlamak. Biraz da param biriksin. Zaman yaklaşıyor. iki Ekim kaçtı? iki Ekim e, iki bin kırk dokuzdu değil mi? Hemen yapalım. Ülkemiz teknolojik açıdan da Osmanlı gibi olmayacak. Osmanlı gibi teknolojik gelişmeler yaşamazsak biz de sömürge haline geliriz. Bilirsiniz ki Osmanlı'nın bir kısmı sömürüldü yani. Almanya, Afrika'daki topraklar yanlışlıkla Almanya'da, özür dilerim. Şimdi yakın tarih bekliyoruz. Bizim araştırmamız başkentimizi yükseltmediğimiz için bu kadar düşük meğersem. Hemen başkentimizi yükseltelim. Ee, yönetim buradaydı, pardon. Ee, sonra başkenti yükselt. İki seviyeye kadar çıkardık. Ben biraz daha yükselteceğim. Şu an dünyanın en çok teknoloji araştıran insanlar ülkelerinden biriyiz. Rakip seçeceğiz. Irak. Ondan sonra avantaj puanlarımız var. Ne verebiliriz? Ekonomik olarak. Aa, neyi açtık? Aylık araştırmadan iki tane açtık. Mevcut medeniyet mirası ben kullandım bence. Kullandım evet. Başkent yükselt, dünya harikası inşaat edebilir. Hepsini bence inşaat ederim. Ama yakın tarih geldi. <clears throat> Burada Irak gibi Şii devletlerin Irak gibi Şii devletlerin işi yok burada. Lübnan. Yani Orta Doğu'yu bereketli hilali Sünnilik, Şiilik. Bu kadar. Biz hep Sünni kalsın istiyoruz oralar. Neyse, boş laf yaptık. Geldik. Yani ordularımızı şimdiden Irak sınırlarına gönderelim. Bir de Irak'a bir casus göndersek. Bence İran çok fazla ordusu yoktur. Hemen ordularımızı oraya doğru yönlendirelim. Ve balık her yerde. Onaylı. Biz güzel bir devletiz, güçlü bir devletiz. Bu devleti fonlama amacımız olsun mu acaba? Biraz değişik geliyor da neyse. Ama Balkanlar, İtalyanlar birazdan Bosna Hersek gibi devletleri. İtalyanların ilişkileri nasıl? İlişkileri Birleşik Krallık'la iyi. Hı. Frans bizim ilişkimiz müttefik bulacak bir lazım bize. Ruslar olur. Olur. Cidden olur. Olur mu acaba? Ama Ruslarla olmak istemiyorum. Hatta olmak istiyorum ya. Çok kararsız kaldım.
Olalım çünkü Rusya dünyanın en güçlü devletlerinden beşinci sırada. Teklifi gönderdim. Teklifimiz kabul edildi. Mevcut medeniyet mirası, ben burada hiç görevleri alamam yani. Çok fazla görev var. Ekonomik patlama, açlık, tarımsal devrim falan açamıyor muyuz? Cık, açamıyoruz. Neyse, tarihler iki Ekim iki bin kırk dokuzu gösterdiği zaman bereketli yılların tamamına sahip olmayacağız. Burada İsrail topraklarını Mısır ele geçirmiş. Yeni çağa girdik. Yarının çağı. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, bitti mi teklifler? Şimdi nane yedi. İttifak, ittifak olabilir miyiz? Türkiye ile de olduk. İran artık yaşama şansı yok yani. Bizim iki müttefiğimiz var. Savaşımızı ilan ettik. Sonra saldırmaya başladık. Ordularla beraber hareket ettireceğim. Zamanı yavaşlattım. Mobilden oynamak epey zor. İran tahmin ettiğimden çok daha az ordusu var. Cidden çok az orduları var. Yapay zekaya verelim. Irak'ı işgal etsin. Yapay zekanın da sevmediğim huylarından biri. Ordular ta niye oraya kadar götürüyorsun? O Ruslar. Faydası olmadı. Olmaz dediğimiz Ruslar. Çüş. Kaç ordu var? Ben o bin dokuz yüz kaç Osmanlısında hatırlamıyorum tam olarak. Bir senaryo var. Orada hep Rus İmparatorluğu'yla müttefik olurum, sonra da Lübnan'dan toprak alacağım. Lübnan'dan alacağım ve Irak, Irak'ın tamamını alacağım. Öner. Hı hı. Şimdi güzel oldu sınırlarımız. Ama sınırlarımızı mahveden bir şehir, bir ülke var. Mısır. Yani Mısır'a da saldırmak istiyorum. Arabistan falan. Ama bence bu kadar Orta Doğu'da ilerlememiz yeterli. Şimdilik yeterli. Gidelim. Ankara'ya çekelim ordularımızı. Şu dünya harikalarını da inşaat edelim. Bulgaristan sınırlarına gitsinler ordularımız. Yani şu an iki güçlü müttefikimiz var. Bir Ruslar, biri İran. İran. Şimdi ben İranların ordusunu görebiliyor muyum? yetmiş iki bin. Bizimki, ay yanlış yere bastım pardon. Bizimki altmış iki bin ordu. Fena değil. Bu bölümde biraz yavaş ilerliyoruz. Ruslar, şimdi onlar savaş ilan edeceğim fakat rakibimiz hiç Ruslar olmaz. İsveç'i seçtim. Ana hayat, il dışı, bunları hemen yapalım. Asimile edelim. Bizden farklı olmasına.
Ve başlayacağız. Ama ilk önce dünya harikalarını inşaat edelim. Dünya harikası Rodos iki. Ağır tank araştırmasını tamamlamışız. Güzel. Şimdi dünya harikaları inşaat edelim. İnşaat et. Aylık gelire katkısı var da. Aylık gelire katkısı var. O yüzden bunları yapıyorum. Petra dünya harikasını inşaat et. Ondan sonra dünya Parthenon burasını inşaat et. Ondan sonra dünya harikası Ayasofya. Sen kimsin lan Beyaz Rusya? Ben seni tanımıyorum bile yani. İtalyanlar bizi rakip ekledi. Aslında şimdi tam İtalyanları yenebiliriz de neyse. Sınırlarımızda Babi'nin asma bahçeler. Ha, bütün dünya harikalarını inşaat ettik. Şimdi benim canım sıkılıyor da sana savaş ilan edebilir miyim diye Ruslara yapay zeka halleder ya. Yani beş dakika sonra videoyu kapatacağım. O yüzden biraz çabuk olayım. Yapay zeka halletsin hemen. Ve bitti. Çok kolaydı. Cidden çok kolaydı. Öneriyoruz. Tüm topraklarını alıyoruz. Hemen bunları yapalım. Biraz biraz agresif genişleyeceğiz. Şimdiki hedef Rodos heykelimiz inşaat edildi. Petra'da inşaat edildi. Şimdi savaş ilan et. Çabuk. Hadi. Sen nereye gidiyorsun? Hı. Hemen. Yendik. Kolay zaten. Bu devletler çerezler çerez. Asıl savaşacağımız kişi İtalyanlardır. Şimdi Avrupa'da güzel bir katkı sağlıyoruz. Ben şu devletten çok gıcık aldım ya. Transnistriya. Yani dünyanın en saçma devlet sınırları ya. Ukrayna'yı yenmiş bile Ruslarla bir olup. Bu Rusların vasalı mı? Yo. Slovakya la. Fırsat bu fırsat deyip de acaba alsak mı? Yo, şimdi sırası değil. Alırız ileride. Savaş ilan et. Romanya Romanya'nın topraklarını da alacağım. O yüzden sıkıntı yok. Biraz da ordu sayımı yükselteceğim. Orada da hak iddiamız olsun.
Savaşımız toplam ne zaman? Savaş. Savaş. Ha, yedi ay yirmi yedi gün sürmüş. Biz on sekiz bin kayıp vermişiz. Onlar yirmi bir bin kayıp vermiş. Bizimki de az değil onlara göre. Ben bu toprakları alacağım. Sonra ben buraları alsam mı, sınır bütünlüğünü bozuyor. Ya sınır bütünlüğüne başlatma. İspanya burada sömürgecilik yapacak yine. Cezayir alacak. Şuraları alacak falan filan. Biz buraya kadar geleceğiz tabi. Sonra biz İspanyalarla savaşacağız. Çok eminim. Macaristan'dan önce hatta Macaristan'a saldıralım mı? Şimdi değil. Bence artık sıra Orta Doğu'da. Hemen verelim. Uzatma falan rastgele veriyorum işte. Hareket et. Ben yeni bir ordu basacağım param biriktikten sonra. Bir de general atayalım mı? Atadık. Hemen atadık. İran'a bakın, bir kez yendiğiniz zaman İran asla toparlanamaz. Asla. Bölümünü, bölümümüz kapanmadan önce Suudi Arabistan çok kötü ilişkiler besliyor bana karşı. Hemen. Bitirin beyler. Bitirin. Ben bir dahaki bölüme bunları tamamlamış olarak geri döneceğim. Savaşı bitirdik. Göz açıp kapayana kadar öner. Önceki bölümde demiştim. Demiştim. Bu agresif gelişim, geliş, genişlemeniz, Türkçe konuşmayı unuttum ya. Çok hemen hemen bitiyor yani. Agresif genişlemeniz yükseldiği gibi iniyor. Çok hızlı iniyor. Agresif, çok agresif gelişmek isteyenler, genişlemek isteyenler bunu bu bu yöntemi deneyebilir. Bu modu oynadım o Age of History üç Optimized. Niye bu kadar kötü konuşuyorum? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videom güzel olmuşsa beğenin. Ondan sonra görüşürüz. Diğer iki günde görüşürüz. İnşallah tekrar sizi tekrar ben video çekeceğim. Yani ben niye böyle konuşuyorum? Bugün bana bir şey olmuş. Dün de öyleydi. Neyse boş ver. Neyse görüşürüz. Man.